Evet, Sayın Sarıaydın'la birlikte küresel ekonomi ve onun sonunda küresel ekonominin ülkemiz üzerindeki iz düşümüne birazcık mercek tutmaya çalıştık. İlk bölümümüzde küresel algı, küresel yönetim, küresel ekonomik yönetimin dayandığı temelleri, kaynaklarına az da olsa değinebildik ve şimdi Türkiye bu yapının neresindeyi konuşuyorduk. Evet, Sayın Kağan Sarıaydın, şuradan devam edelim mi? Yine sözünüzün devamı olmak üzere dediniz ki bir baba yiğit siyasi irade çıkacak, biraz kemer sıkacak ama ondan sonraki nesil onlara teşekkür edecek. Ben şu ana kadar böyle bir irade görmedim dediniz. Çünkü siyasilerimiz popülist söylemlerle, oy kaygısıyla ekonominin kendi reel değerlerinden ödün veriyorlar. Ama bizler de o kadar çok konformist bir yaşama alıştırıldık ki AVM'ler bir tarafta, karşımızda renk renk, dizi dizi, boy boy, her fiyat ölçüsünde İtalya'dan, İspanya'dan, Çin'den ürünler, arada bir Türk ürünü de çıkıyor. Şimdi bütün bunlara direnerek hayır ben yarını kurtaracağım bunu bu demek de doğru değil. Yani bu yapı da yok. Buradan bir yere gidemeyeceğimiz belli. Ne dersiniz?
Yani şimdi her şeyi ekstremde yaşayan bir millet olarak ya hedonist ya altruist arasında kalmak gerekmez. Bunun orta yolu var. Kemer sıkma bile gerekmeyebilir bunlar uygulamada aslında bütçeye bakarsanız. Yani çok korkulacak bir şey değil. Niyet lazım. Hani hep diyor ya bizim millet, aa niyet oldu mu her şey yapılabilir. Tamam o zaman niyetimiz olsun. Yani bugün bir çorba içme peşinde değil, gelecek nesiller de her gün çorba içebilsin düşüncesinden yanaşmak yanlış mı? Yanlışsa o zaman bir millet millet değildir.
Sürdürülebilirlik için bu sürdürülebilirlik için olmazsa olmaz bir kavram.
O kadar. Bir devlet, bir millet hem sürdürülebilir olması lazım hem de bu küresel rekabetin içinde en azından pozisyonunu koruyup bir de yükselebilmesi lazım. Bunlar olmazsa evrensel bir şey olmaz.
Evet.
Ya bir evrim yaşayamaz. Bunu yapamazsak bu o zaman daima yerimizde sayarız, sırf algıyla yaşarız. Mesela çok muhteşem bir algı var yani. Gidiyorsunuz böyle bir şey dediniz mi? Ya Türkiye 15.'den 21.'ye düşmüş değil mi sıralamada ekonomide? Bu bir gerçek.
Evet.
Ben bunu söylemem gerekmiyor. Bunu yarın OECD de söyleyecek, Dünya Bankası da, tamam mı? Ama şöyle bir durum var.
Ne diyorsun sen? Herkes yeni araba aldı, herkesin yeni evi var, herkes marka kıyafet giyiyor.
İşte bunun için kötü.
Bu algı.
Bunun için kötü.
Ama bunun aynısı dünyanın her yerinde var. Bugün öyle bir şey var, konformist bir dünya oluştu. Eskiden gidiyordunuz 20 yıl önce Amerika'ya, oo bu nasıl bir dünya, Avrupa'ya burası ne? Bugün gidiyorsunuz Avrupa'da satılan ürünlerin hepsi burada da var. Amerika'daki aynısının AVM'nin kopyası da burada var. Dubai'ye gidin aynısını, Jakarta'ya gidin, Hong Kong, hepsi aynı. Dünya çok konformist, çok sıkıcı bir yer olmaya başladı aslında.
Sıkıcı.
Sıkıcı çünkü neden? Her şeyi evden yapabileceksiniz. Bakın. Geleceğimiz ve çok yakın zamandaki geleceğimiz. Benim anlattığım böyle 150 yıllık futurizmi anlatmıyorum ben. Birkaç yıl içinde evde oturacaksınız. Her şeyi evden yapacaksınız. Evden çalışacaksınız, evden eğitebileceksiniz. Hiçbir yere gitmeniz gerekmiyor. Bugün konferanslar için Skype, şimdi adını vermem. Öyle uygulamalar var. Basıyorsunuz bir sürü. Ben 50 kişiyle, 20 kişiyle, 5 kişiyle, 2 kişiyle toplantı yapabiliyorum dünyanın her yerinde.
Kendi yayınınızı kendi televizyon gibi yapabiliyorsunuz.
Onu da yapabiliyorum. Yani dünya öyle bir değişiyor ki onun farkındalığı çok önemli. Şimdi karbon enerjisi dünyası bitiyor. Evet. Başladı. Bunu anlamak istemiyor birçok kişi. Kimse petrol için savaşmıyor bugün. Kusura bakmayın. Bu algıyla da
Sanki temiz su için savaşıyor ama
onu bile korkmuyorum. Ben hiç korkmuyorum böyle şeylerden. Nüfus patlaması yalan. Küresel ısınma evet var ama insandan kaynaklanmıyor.
burada bir art akıl var o zaman.
Yalan.
Yani insanları kitlesel olarak belli bir düşünceye kanalize etmek aslında başka bir yerde başka bir şeyleri olgunlaştırmak için.
Var, var. Tabii ki, tabii ki. Bakın ne oldu? Birleşmiş Milletler toplantısı oldu. Tarihi bir toplantı. Papa bile geldi konuştu ve hepsi ne dedi? Aa, çevre felaketi, küresel ısınma. Ondan sonra Ajanda 2030 diye bir şey çıkarıldı. Aa, Türkiye'de ben konuşuyorum kimse görmüyor. Aa, o neymiş bilmem. O kadar önemli bir şey ki. Bütün olacağın, geleceğin, nereye gideceğimizin bir şeyidir, bir temel planıdır. Elimizde mevcut, kimse ilgilenmiyor. Ama olduktan sonra ha ne oldu diyecek herkes, onu biliyoruz. Yani hep böyledir bu iş.
Şikayet etmek çok daha kolay değil mi?
Hep şikayet, şikayet, şikayet. Bir çözüm de sundunuz mu kabullenmesi gerekiyor. Realite. Geldik realiteye.
Evet.
Türkiye dünya ekonomisinin %1'i. Türkiye'nin TL'si, Türk lirasının kullanımı da dünya dövizler arasında aşağı yukarı %1. Bu ne demek? Bizim sadece kendi sınırlarımızın içinde kullanılan bir döviz birimidir. Küresel bir anlamda etkisi yok. Bu bir gerçek. Ha şimdi bunu söyleyince şovinist böyle böbürlenenler diyor ki nasıl dersin biz büyük mü ne? Ben küçüğüz demedim ki. %1 bile yetiyor ilk 20'nin arasında kalmaya. Onu unutmayın diyorum bakın. Burada algı yönetimi çok önemli.
En azından bunu koruyun.
Ha ama bir de şu var. Onu koruman değil, biz ilerlememiz lazım Hatice Hanım. Çok kolay ilerler. Çok kolay. Bakın kolay.
Yolu var. Yapalım ama bunun formülü hiç sihirli değil.
Sihirli bir formülünüz varmış gibi söylüyorsunuz Sarıaydın.
Bu işleri bilince nasıl yapıldığı belli, nasıl yapılacağı da belli, uygulama da belli de niyet olması lazım. Ve hiçbir siyasi harekette bu niyeti göremedim Türkiye'de. Yani 1938'den sonra bu irade bozulmaya başladı ve bir daha göremedik, göremiyoruz da. Ben şimdi biliyorum nedence. O sen o zamanki Kemalist. Ya bırakın, ben öyle bir şey demiyorum. Ben sadece periyodik olarak tarihsel bakıyorum. O günden sonra bir yıkılma olmuş. Nedenlerine gelirsek de dediğimiz belirli güçlerin dünyadaki etkisinin artmasından birlikte bilhassa petrodolar sisteminin gelmesinden birlikte Türkiye'nin de dolara bağlanması. Neden? Bugün soralım. Pamuk üreticisi Adana'da kaldıysa tabii eskiden vardı kaldıysa ama şu var, fındık üretici Giresun ve Ordu'da.
Kalmadı.
Neden dolarla satılıyor malları? Ya bir sorgulasın herkes. Neden?
Fiyatlar bile öyle belirleniyor.
Ama neden?
Temel alım fiyatı.
İşte neden? Onu insanlar anlamıyor.
Bunu böyle yapmakla da şöyle bir algı oluşuyor. Biz de artık dediğim gibi küreselleştik, büyüdük. Çin neden söz ediyorsa, Amerika neden söz ediyorsa, Avrupa biz de ondan söz ediyoruz gibi algılanıyor.
Öyle dolar olunca öyle mi oluyor?
Öyle, öyle, öyle.
Dolar olmasa nasıl petrolümüzü, gazımızı alacağız?
Öyle.
Ya bizi nasıl bağlamışlar? Petrodolar sisteminde 1973'te Araplarla anlaşıp bizi bu sistemin kölesi yaptı. Kölesiyiz. Nasıl derseniz deyin, bu sistemden çözüm de Gümrük Birliği de çok büyük sorunlar var.
Buna Gümrük Birliği'nde dahil edelim mi?
Tabii ki, tabii ki bizim lehimize görünerek ama çok aleyhimize olan kararlar veriliyor.
Hatta biraz ileri giderek ikinci kapitülasyonlar gibi de <laughs> söylemler var.
Nereye gidersek hepsi var içinde. Hepsi var içinde. Yalnız şöyle bir durum var. Gerçeğe görüp, gerçeği analiz edip ondan sonra şimdi hangi adım atacağız değiştirmemiz diye düşünmemiz lazım. Hep içimizde kalan bir çöne dönen bir ekonomi bir şey olamayız. Ve ben değiştiğini görmüyorum açıkçası. Ne değiştiğini söyleyeyim size. Herkesin gelir seviyesi biraz yükseldi, alım gücü eridi. Bu bütün dünya için geçerli bu sırada. Enflasyon algısından alım güç algısı ve enflasyon aslında çeşitleri olduğunu anlamak çok önemli. Bunu söyleyince ne diyorsun sen? Hep öyle. Çünkü ekonomist olarak düşündük mü öyle değişik enflasyonlar var. Tarihin en büyük miktar para basıldı. 6 sene içinde 235 senede basılmayan para basıldı. 6 sene içinde diyorum.
Amerika tarafında.
Amerika tarafı, bunun içinde Çin'de var, bunun içinde Japonya'da var, bunun içinde Avrupa'da var. Hepsi basıyor. Bu bir kepazelik. Ama bu kepazeliği onlar akılsız olduğundan yapmıyor. Hiçbir şey tesadüf değil ve çok güzelce şu süreçte hepsi görülüyor inceleyen için. Ben bunun incelemesini yaptım. Bulduğum şeyler var. Şok oluyorsunuz. Bu parasal genişleme neye yaradı? Amerika'da bugün 48 milyon insan yemek markalarına ve aşevinden doyuyor. 320 milyonu. Bu çok yüksek bir rakam. Sosyal psikolojide bu rakam %20'sine geldi mi bir nüfusun ayaklanmaya kadar gidebilir.
Tabii, tabii.
Onun hesabını çok iyi biliyorlar. Az kaldı. Oraya doğru gidiyoruz. Nasıl oldu? Bol para var, sıfır faiz var. Neden o zaman 6 sene içindeki bu açlıklar fazla?
Enflasyon yok.
Enflasyon yok ama enflasyon olmaması da çok kolay nedeni. Çünkü siz bastığınız o para ihraç ediyorsunuz. Siz enflasyonu ihraç ediyorsunuz. Bizde oluyor enflasyon çünkü bize gerekiyor dolarlar. Bizim gibi ülkeye enflasyon geliyor. Buradakiler de enflasyonu nasıl çözeriz içeride diye düşünüp duruyorlar. Sanki bilmiyorlar. Affedersiniz yani bu iş böyledir.
Evet.
Onlar basıyor, biz borçlanıyoruz. Biz borçlanıyoruz, buraya enflasyonu getiriyoruz. Onlar da enflasyon olmuyor ve olmayacak. Sayın Federal Reserve'ın Başkanı Janet Yellen'e selamlarımı yollayayım. Şimdiden söyleyeyim, istediğini yapsın.
Evet.
Bu yaptığı metotlarla enflasyon yaratamayacak. Kendi biliyor zaten onu. Bildiği için. Yani bunlar sadece, bunlar hepsi paravan. Gerçek yapılan şey çok farklı bir şey. Gerçek yapılan şey gittiği yere kadar gitsin. Sadece piyasa neoliberal düşünceyle her şeyin tanrısı piyasa. Piyasayı besle. Reel ekonomide hiçbir şey olmuyor. Kalitesiz meslekler sadece dolduruluyor.
Besle ve başıboş bırak. Karışma.
Karışma ve başı boş bırak. Evet, neoliberalizm biraz öyle de. Biraz diyorum. Neden? Çünkü aslında neoliberalizmin karışmamak için belirli oluşumları olması lazım. Merkez bankaların gücü gibi, elinizdeki dünyayı bağımlılığa süren bir döviz gibi belirli şeyler lazım.
Aslında bilgi üretip doğru bilgiye ve istatistiksel veriye de sahip olmak lazım politika belirleyebilmek için. Liberal politikayı ama bunlar da yok.
Şimdi onlar nasıl söyleyeyim, hem var hem yok. Yani durum manipülasyon benim için zaten piyasa manipülasyon.
Manipülasyon var belki.
Neoliberal anlamda bir manipülasyondur. Neden biliyor musunuz? Çünkü bilgi dağıtımı simetrik olması lazım teoretik. Simetrik değil ki, asimetrik bir bilgi dağıtımı varken zaten asimetrik olunca bilgiye daha erken, daha yakın olanlar onu kullanıyor.
Buna bir de gelir dağılımının da asimetrik olduğunu, adil olmadığını katarsanız sıfır güven ortamıyla, kişilerin kendini ve yaşamını kurtarma telaşıyla, ortak kolektif bir akıllı kullanmadan ortak bir ekonomik değer üretemediğimiz için bize kim neyi dayatırsa onu yaşamak zorunda kalıyoruz aslında.
Tabii. Bravo, bravo. Maalesef öyle.
Teşekkür ederim.
Yalnız şöyle bir durum var işte diyorum. Türkiye'de %1'e geri gelmek istiyorum. Küresel ekonomi %1'iyiz. Döviz kullanımımız %1. Şimdi herkes diyor ya gayet normal. Dünya nüfusun da aşağı yukarı %1'iyiz. Doğru. O zaman şuna gelelim. Lüksemburg, Belçika, Singapur, Singapur pardon vesaire bir sürü devlet sayabilirim.
Küçük nüfuslu ülkeler.
Bizden çok daha az ama daha büyük payı var dünya ekonomisine.
Tabii.
Buna ne cevap vereceğim?
İsveç için ne diyeceksiniz?
İsveç, bütün İskandinav ülkeleri örnek alın vesaire, İsviçre vesaire.
Ne diyeceksiniz?
Şimdi herkes diyor onlar bizden daha ileri.
Evet.
Ya bırakın şu devamlı bizden ileri, biz geri kalmışız. Ya bunu çaresiz, öğrenilmiş bir çaresizliktir. Öyle bir şey değil yani. Olur mu öyle bir şey ya?
Arabesk buluyorsunuz.
Arabesk tabii 1930'larda biz eşdeğerdik ya. Yapmayın bu işleri lütfen. Üzülüyorum. Çünkü öyle bir şey yok.
Evet ama çok önemli şeyler söylüyorsunuz. 1930'da gerçekten öncüldük değil mi? Dünyada olmayan, yaşanmayan birçok şey ki savaş ortamında, Kurtuluş Savaşı gibi bir ortamda biz İktisat Kongresi toplamış bir toplumuz.
Evet. Evet.
Bunlar tamam, burada sorun yok ama özellikle de büyük değişimi siz 1938'den sonra başlattınız ki Türkiye için aslında bu siyasi tarihte 1946 çok partili sistem 1950'den itibaren Demokrat Parti kurulmasıyla ve belki de İnönü dönemindeki o ilk borçlanmayla.
İlk borçlanmamız. İlk dış borçlanmamızın içeriklerine bakarsanız zaten anlıyorsunuz. Türkiye'nin sanayileşmeden uzak durup da ziraata odaklanması diye. Şimdi bakın o belgeler çok enteresandır. Ama kim ilgileniyor ki? Kimse ilgilenmiyor.
Biz 29 Ekim nedeniyle o dönemin ekonomisini konuştuk, anlattık. Gerçekten bugüne nasıl yanlışlarla gelindiğini çıkış referans noktasıyla kıyasladığınız zaman çok daha kolay anlaşılıyor.
Değil mi?
Dönebilir miyiz?
Peki şöyle yanaşayım, toparlayalım.
Toparlanabilir miyiz?
Peki şöyle yanaşalım bu işe.
Konuyu toparlamak değil. Buradan daha iyi bir noktaya evrilebilir miyiz?
Abi biz bakın niyet diyorum. Niyet olursa elbette olur. Her şey olur. Ama bu niyet algıyla öyle bir bastırılıyor ki insanlar şuursuz zombiler gibi belirli bir marka geliyor. Kepenkli açan altından sürünerek, affedersiniz, eskiden bizde bir onur vardı. Birisi ya kepenk açılıyor, altından yağmalama için gecelemiş, altından sürünerek alıyor.
Kuyruklara giriliyor gece yarısı yağma için. Alacağı bir mont.
İşte ne diyeceksiniz? Geldiğimiz nokta o. Onun da bütün dünyası o.
Ama çok yine önemli bir saptamanız oldu. Bu sat bize özel bir şey değil. Dünya böyle bu noktada.
Hayır, bütün dünya. Ben burada sadece Türkiye'yi konuşmadım. Bu bütün dünya için geçerli.
Evet.
Bütün dünya böyle.
Yani hala siyah beyaz televizyon kullanıyor diye örneğin Küba için söylenmişti biliyorsunuz. Noktasıyla bu alttan sürünerek 1500 liraya ucuz bulduğu bir mont almak için yapmak arasında da bir orta nokta, bir denge var demiştiniz birinci bölümde.
Var, var.
Türkiye aslında onu yakalayabiliyor olması lazım.
Elbette var.
Hem doğru araçlarla üretecek, kendi gerçekliği içinde üretecek ama ürettiği ve oluşturduğu artı değeri de adil bir paylaşımla geri verecek sistemi kurmak zorunda aslında.
Ama her şey bireyde başlıyor ve bitiyor.
İşte şimdi ben ona gelecektim programımızın sonunda. Biz bu kadar büyük devasa sistem içinde, büyük güçlü aktörler içinde birey olarak kendimizi nasıl koruyabiliriz? Nasıl yanlışın bir parçası olmayız? Doğruya nasıl katkı verebiliriz? Buna gelelim demiştim.
<laughs> Onun da aslında kolay bir cevabı var.
<laughs> Işıkları söndürmek yetmez değil mi? İki ışıktan birini, böyle de bir <laughs> aldatmaca var.
<laughs> Yok, yok, yok. Ya en basit temelinde özgüven, öz saygı kelimesi unutuluyor. Öz saygı çok önemli. Hani bir öz saygısını sorgulaması lazım. Birisi kepenk altından sürünürse bir montu almak için kendi sorgulasın. Onu ben sorgulamayayım. Ayna karşısına gidip de vay bunu giydim değdi mi öyle kepazeliğe diye düşünsün artık. Bir insanın eskiden onur gurur vardı ya. Böyle bir şeyi bedavaya veriyorum desen sen ne yapıyorsun oradan sürünürüm. Onurlu bir insan olmak çok önemli bir konu ama ne anlatıyoruz? Çünkü değer, değer. Kendinize biçtiğiniz ve verdiğiniz değer çok önemli. Ve bu dünya öyle bir oldu ki neden bütün sosyal medya böyle başarılı?
Çünkü sosyal medyayı kullanıcı her gün her şeyini, şunu yiyorum, buradayım, buradayım, her şeyi paylaşıyor ya gönüllü. O ona değer veriyor. Kendi değer kazancı oradan oluyor.
Bu alanda bir provokasyon var diyorsunuz.
Tabii ki var ve beğenme olayı artık gençlerde birisinin bir şeyini beğenmediniz mi arkadaşlıktan onları men ediyorlar. Yani öyle bir dünyaya girdi.
Bu nasıl bir otokontrol, nasıl bir baskıdır? Mahalle baskısı aslında burada başlıyor galiba, değil mi?
Müthiş. Abi bu mahalle baskısının büyüğü çok acayip bir şey bu.
Değerler üzerinden
Yani gençlikler öyle.
sosyal baskı.
Ben ilk defa karşılaştım 3 sene önce, birisi dedi ya bir şey yollam gördüm. Niye beğenmedin? Allah Allah, beğensem ne oluyor? Beğenmezsem gördüm. Ama bazı insan öyle önem veriyor ki onların değeri orada biçiliyor. Vay 150 kişi beni beğenmiş falan böyle. Bakın nasıl müthiş bir oyun değil mi? Gerçekte ne oturuyor bir yerde ona bakıyor. <laughs> Yani bu algı bu şeye benziyor.
Simülasyon var değil mi?
Eflatun'un mağarasındaki insanlara benziyor işte. Siz yansımayı izliyorsunuz. Gerçek dünyayla alakanız yok. O yansımayı realite olarak görüyorsunuz. Biri bağırsa aslında realite bu değil. Bak şura var diye. Yok, bakamıyor bile çünkü kafası bağlı, elleri kolları bağlı. Realite o onun için. Ve bunu yaşıyoruz. Dünya bu. Dünya aynen bu ve üzücü bir şey var. Bunları anlatınca da insanlar aptal değil ki, affedersiniz. Üniversitede konuşmanın birisinde şundan karşılaştım. Yüzlerce genç vardı. Çok da meraklılardı. Bir konuyu anlattık işte böyle. Küresel finansın ve arka planını. Hepsi evet böyle biz de anlıyoruz da işte rahatsız oluyoruz da. Bir genç bir bayan geldi, dedi ki ama dedi ben marka ürünler için para kazanmam lazım. Ama biliyorum yanlış olduğunu. Ben şizofren hissediyorum kendimi dedi. İşte sosyolojik bir şizofreni var.
Bölünmüş kişilik, doğru ve yanlışlığı arasında kalarak istemediği tercih yapmak.
Evet. Bilinçsiz değiller biliyor musunuz? Bilinçliler. Çünkü öyle bir çağda yaşıyoruz ki gençler aslında istese bugün, gençler diyorum çünkü onlar bunun içinde büyüyorlar. Her türlü bilgiye ulaşabilirler ellerindeki aletlerle. Onlara bugün hokus pokus yapmak bile bir şey yapsan sihirbazlık falan gülecekler. Hemen çözümünü çünkü bakıyor böyleymiş diyor. Onlara böyle şey aslında anlatamıyoruz ama bu kadar bilgiye ulaşmalarına rağmen kabulleniyorlar da zaaflarını. Şimdi bunun ortasında bir denge bulursanız, ben onu da bırakın sırf bu demiyorum.
Evet.
Dengeyi bulmak lazım. İşte bu bizim milletimizin de ilerlemesi için ve küresel anlamda insanlık için çok önemli. Şimdi biz burada dersten geçemiyoruz. Çünkü bakın aktüel konuya gelmek istiyorum çünkü biraz.
Evet, buyurun.
Şu an savaş konuşuluyor her yerde. Her yerde. Fark ettiniz mi? Televizyonu açıyorsunuz, gazeteye, her yer.
Etmez miyiz?
Savaşa giriyoruz. Bu nasıl bir şuur? Nasıl?
Isıtılıyor. Konu yavaş yavaş dozuyla empoze ediliyor, değil mi?
Ya kabullendirilmiş. Savaşa giriyoruz. Ne demek olduğunu insanlar herhalde çok fazla Hollywood filmi izlemişler.
Kabullendiriliyor. Ya da oyun.
Uzaktan oyun ama böyle değil ki. Yarın senin, onun, komşunun, arkadaşın çocukları plastik torbalarda geri döndü mü?
Bunun insanlık neye gittiğinin farkında değil. Böyle bir kaba anlamda çok şeyler artık insanlık, ne diyeyim, nazikçe ya da insanca yanaşımı kaybediyoruz. Savaşa gidiyoruz. Rakamlar 55 bin asker var, 500 tank var şurada, havadan karadan. Ya kardeşim tamam da bu ne?
Şöyle füzemiz var, böyle uçağımız var.
Aynısını şimdi Orta Doğu'da bir sürü devlet yapıyor. Dünya Savaşı'nı başlatmışlar. Adını konmadığı için yok öyle bir şey diyor herkes. Ondan sonra bir yıl içinde, 1,5 yıl içinde, belki 2 yıl içinde iyice bir sıcak bir şey oldu. Aa, Dünya Savaşı'nı iş işten geçtikten sonra. Ya aferin size ya. Tebrik ediyorum. Nasıl bir insanlık var değil mi? Aslında bütün bilgi mevcut. Bütün her şeye ulaşabiliyorsunuz.
Bütün bilgi mevcut. Hatta şu söyleniyor, deniyor ki eğer bir 3. Dünya Savaşı olacak ise 4. Dünya Savaşı taş ve sopalarla olacak. Bu kadar da yıkıcı ve bunun da bilincinde ama dediğiniz gibi böyle bir akıl tutulması içinde
Bir akıl tutulması içindeyiz.
bir aymazlık mı diyelim, ne diyelim? Hem sebebiyiz hem de sonucuna katlanamıyoruz. Böyle bir noktadayız ama siz burada görevi yönetenlere veriyorsunuz. Siyasi irade olanlara veriyorsunuz, karar alıcılara diyorsunuz ki bizi iyi yönetin, doğru yönetin, ne olur bunları da bilerek yönetin diyorsunuz. Katılmamak mümkün değil. Geniş bir perspektif, bakış açısı, vizyon oluşturdunuz. İsterseniz biraz daha gerçeğe dönerek bakalım.
Hı hı.
Önümüzdeki süreçte, yani bu küresel yapı içinde, Türkiye'deki bu yapı içinde yeni yetişen neslin özellikleriyle birlikte bizi kısa, orta ve uzun vadede nasıl bir tablo bekliyor?
Ya bizi nasıl bir tablo bekliyor derken tablonun gidişatı tamamen küresel sonuçlanıyor. Çünkü bakın bir gerçek var. İnşallah insanlar bunu anladı diyorum. Seçim oldu. Seçim sonrasında pazartesi günü gördünüz piyasalar, dolar falan.
Bir çıktı bir indi.
Bir gün.
Evet.
Bir gün. 3 gün sonrasında gene az daha eski seviyelere geldik.
Tekrar çıktı. Çünkü kök sorunu çözmemiştik.
Aynen öyle, çözülmüyor ki böyle. Ya bizim elimizde olmayan bir döviz, o döviz dünyada yükseliyor. Bakın dolar her şeye karşı bir yükseliş trendinde 2 senedir.
Evet.
Tabii ki de bize karşı. Bizde ne oluyor? Arada biraz köpükleşiyor, o köpük alınıyor. O kadar. Ama şimdi dünyaya karşı, bütün her şeye karşı dolar uçuşunu devam ederken biz birden bundan kopmamız için çok değişik konular olması lazım ve öyle bir şey yok. Yani bugün siz ne bileyim
Biz sancılı sürece hazır olmamız lazım diyorsunuz.
biz sancılı sürecin içindeyiz ve devam edecek. Çünkü gerçekler şu. Biz şu anda dünyadaki rolümüzü ekonomimizde %1'den %1,5'a nasıl yükseltiriz? Hatta %1'den 1,2'ye nasıl gelirizin cevabını almadığım müddetçe bunun değişmeyeceğini şimdiden görüyoruz. Bir de Türkiye, ya şimdi 2023 önemli bir konu biliyor musunuz?
Ama 2023 hedeflerimiz var, 2050'li hedeflerimiz var.
Döngüsel anlamda çok önemli bir sene de oraya giden yolu herkes çok kolay olacak zannediyor. Yani çok az kaldı. 7 sene, 8 sene kalmış ne diyorsun diyecekler. Tamam da Oraya giderken o kadar şey değişecek ki dünyada eksen kayıyor, eksen. Dünya değişiyor, farkında mı insanlar? Çin, Rusya, İran vesaire bir blok oluştu bu tarafta. Öbür tarafta da çabalayan, artık çırpınmaya başlamış bir petrodolar sistemi çöküyor. Dolar kullanımı azaldığı anda oranın hegemonyası sorgulanacak. Yalnız şunu da söyleyeyim, burada hep yanılıyorlar. Devletlere bakıp da onları güç olarak görmeyin. Üstlerinde gene aynı oluşumlar var. Aynı oluşumlar da bunu hareketlendiriyor ve aynı oluşumlar da bu işten de faydalanacak. Altın fixing'i, altının fiyat belirlemesi burada geleneksel olarak Londra'da yapılıyordu, London City'de. Bu sene Mart ayında Çin'e de verildi bu hak. Neden acaba? Bir şeylerin zemini hazırlanıyor. Herkes görebiliyor.
Yeni merkezler oluşturuluyor.
Yeni merkezler doğuya doğru kayacak. Paranın merkezi doğuya kayacak. Batı'da çok değişiklikler yaşanacak. Doların kullanım oranı azaldı mı dünyada ve oraya doğru gideceğiz petrodolar sisteminin ölmesine.
Yerini ne alacak sizce?
Yerini şöyle bir şey alacak. Dünyada bir defa teminatı
Örneğin Euro gibi belli birleşerek oluşmuş olan yapıların şeysi yok.
yok, Euro da yok olacak. Hiç şansı yok. Euro yıkılım içinde yıkılacak.
Öyle mi diyorsunuz? Merkel bunu biliyor mu?
Merkel çok iyi biliyor ama şöyle bir durum var. Euro'nun, bakın döviz birimleri hakkında bir şeyler bilmek lazım. Temelinde bir döviz biriminin işleyebilmesi için mali ve siyasi birlik lazım. Mali ve siyasi birlik olmayan bir yerde birileri kazanıp çoğu kaybeder. Ve Avrupa odur. Bugün bakın aynen öyledir. Periferi dediğimiz çevredeki ülkeler kaybediyor. Ortada da Almanya, Hollanda ve Avusturya nemalanmış. Yani bakın bunun gidişatı da çok bariz bir şekilde görülüyor ve maalesef burada ikide bir birileri çıkıyor. Aa, güvenli liman avro. Ne oluyor? İnsanların parası eriyor. 1.07'ye gelmiş pariteden. Devam edecek düşüşü. Çünkü ne olacak? 2-3 mihenk taşını gözden kaçırmayalım önümüzdeki süreçte. Biraz da aktüele dönelim. Bu ayın sonunda IMF'nin büyük bir kararı var. Çin yuanını SDR alıyor mu almıyor mu?
Evet.
Aslında 4-5 Kasım'da olacaktı. Ama 3 hafta ertelediler. Bu soru işareti neden? Çin devalüasyon hareketten önce daima bildirir. Bunlar birincisi olmuyor. Kime bildiriyor? Gidiyor Fed'e de bildiriyor, IMF'ye de ben bunu yapacağım diye. Bir şey oldu. Şimdi derseler alıyoruz ama Aralık 2016'da girecek derseler ne yapacaklar onlara?
Aralık 2016.
6-8. Evet, birden girmez. Hiçbir zaman birden almazlar.
Bir yıl kadar bir süre sonra.
Çünkü bunun bir ayarlaması var dünyada. 6-7 ay Çin'e devalüasyon penceresi açmış olurlar ve Çin devalüasyon yapması gerekiyor. Yapacak. Ben o pencereyi açtılar mı devalüasyon yap. Ne olacak?
O da sistemin bir parçası oldu sonuçta, öyle mi?
Tabii sistemin parçası. Dışında, hiçbir zaman dışında değil.
Ya, evet.
O bir sosyal projedir. Onu Henry Kissinger çok güzel anlattı.
Öyle mi?
İnceleyenler girsin. Henry Kissinger Çin sosyal projesi gülerek bizim en büyük ve en baş sosyal projemiz diye anlatıyor. 79'dan beri anlatıyor da bizim dünyada bugün görmeye çalışıyor.
Yani Çin'deki 10-12 yaşındaki çocukların bir spor ayakkabısını kanserojen maddeyle üretmiş olmasıyla zaten diyorsunuz bu küresel rolü üstlenmiş oldu. Öyle mi?
Evet, onun Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olması 2001 yılında başlattı bu işi.
Ondan sonra zaten dünyadaki bütün üretim dengesi değişti vesaire. Şimdi konuşursa saatlerce anlatırız değil mi? Ama bir iki şey var.
Ama saatlerce yapmayalım.
İki mihenk taşı daha var.
Sizinle başka program da yapalım ama şu iki mihenk taşınızı ve son sözlerinizi bir dakika içinde alayım.
Evet. Ha. Hemen şey yaptı. Bu SDR kararı var Kasım'ın son haftasında. Arkasından ilk haftasında Aralık'ın Avrupa Merkez Bankası'nın parasal genişleme ve faiz indirim kepazeliğinin devam edeceğini işaretini çok bariz şekilde verdi. O devam edecek. Arkasına 16 Aralık'ta da Fed'in toplantısı var.
Aralık'ta açıklayacak. Evet.
Şimdi bunların hepsi ne yaratacak? Büyük dalgalanmalar olacak piyasalarda ama son bir coşkuya besleyecekler paraları vererek. Bu son coşku olacak. Her şeyin sonu coşkudur. Bakın. Sosyal psikolojiden biriz, ekonomiden, finanstan. Hep bu coşku hareketi oldu mu biliyoruz ki sonu geliyor. Ve o coşku hareketi olsun. Biz bunu izleyip ne olacağını anlayalım. Çünkü o coşku hareketi gelince herkes aa bu sonsuz gidecek 5 sene 10 sene. O kısa bir hareket olacak ve gelecek senenin ortası sonuna doğru o pof diye bir patlayacak.
Evet, son romantik sahne diyorsunuz Küresel ekonomi için.
Ondan sonra olacak. Son romantik sahne olacak. Aynen. Yani filmlerde görürsünüz bazen güneş batıyor, iki romantik böyle aşkını ilan eder, birden uzaylılar saldırıyor ya falan, öyle bir şey gibi. Böyle bir dönüm noktası gelecek. Ondan sonra herkes ne oluyor diyecek. Çünkü o kaçınılmaz. Petrol fiyatlarının düşüşü devam edecek. Çünkü marjinal üretim fiyatına gider daima bir gereksiz olan bir şey.
Düşecek.
Dünya teknolojisi öyle değişiyor. Elektrik devrine geçiyoruz. Tesla'ya bir bakın. Dünyayı değiştiriyor.
Evet, evet.
Piller geliyor artık elektrikten, bağlantıdan konuşacağız. Bu ne demek? Devlet vergi alamayınca akaryakıttan ondan. İngiltere ve Hollanda başladı proje. Araçlar giderken şarj oluyor yollarda artık. Çünkü bir şey vardır.
Sürtünmeden ve dönme hareket, bisikletin dinamosu.
Sürtünme değil o. Yok yok. O bisikletin dinamo metodun yanında bir de havadan Wi-Fi gibi aktarmalı elektriğin Nikola Tesla'nın teknolojisi var.
Evet.
Onu uygulamaya başladılar. Bedava enerji buyurun. Ne yapacak şimdi bütün Araplar? Ya
Sadece Araplar da değil, bu teknolojik yatırım yapmış olan çok büyük yine şirketler var.
teknoloji gelecek parasal sistemin teminatı olacak. Bugün nasıl ordularsa ve hükümette enerji hakimiyeti ise gelecekte teknoloji olacak. Bunu altını çizerek söylemek istiyorum. Ondan bizim gibi ülke ileride bir şey, bir rol oynamak istiyorsa derhal teknoloji kalkınımı ve eğitime yatırım yapması lazım.
Ar-Ge, inovasyon dediğimiz üniversiteler ve oradaki üretimin gerçek ekonomiye besler noktaya gelmesi.
Kalkınma. Evet. Bilim ve araştırma. O olmazsa hiçbir şey olmaz.
Evet. Son cümleniz.
Ben bu son cümle olarak algılamıştım zaten ama onu derken yani bakın aslında şeyi çok çok daha derine konuşmamız gereken bu sürecin eksen kaymasının, teknoloji kaymasının, döviz birimlerinin değişiminin, parasal sistemin değişimin hepsinin sonunda çok güzel bir şey dediniz başta.
Öyle mi? Nasıl arzu ederseniz.
Değişmiş gibi olsa da bir mertebe değiştirecek, yönetim benzer olacak. Şu andaki gidişat otokratik bir yönetime doğru gidiyor. Sonunda da ulus devletlerin daha çok şirketlerin eline düşmesine doğru gidecek bu.
Bu da sonunda otokratik olacak.
Bu da kaçınılmaz mı diyorsunuz?
Ya işte Huxley'den Orwellian dünyası. Birisine memnuniyetle isteyeceksiniz, tüketiyorsunuz zevkle Huxley'in dünyası. Öbürü de Orwellian dünyası hep baskıyla. Bugün Amerika'ya gidin, yolculuk yapın, zaten nefret ediyorsunuz. Her yerinizi soyuyorlar insanların yani.
Evet. Efendim çok ufuk açıcı, <laughs> düşünce sıçraması yaratacak güzel şeyler söylediniz. Fütürist değilim dediniz ama konuda hep geleceğe atıflarla oldu.
Teşekkür ederim.
Sözünüzü almış oluyorum. Sizinle bir program daha yaparız.
Memnun olurum.
Bunların devamını konuşmak üzere. Efendim bugünkü Ekometre programında biraz yerelden ve ulusaldan çıkarıp daha küresel kavramlar, yeni yükselen değerler üzerine konuşmaya çalıştık. Konuğum Sayın Kağan Sarıaydın'dı. Kendisi ekonomist. Merak etmeyin, tekrar gelecektir. Bu konuya, bu güzel konuya devam edeceğiz. Efendim bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.